Hatalarımızı düzeltene dek sabah 6 idmanları olacak.
Ne?
Ne sabah 6 diyor.
6'da mı?
Atışlarımızın %60'ı... Bay Cruz, yolunuzu mu kaybettiniz?
Oynamak için ne yapmalıyım?
Bay Cruz, bu sorunun cevabını öğrenmek istemezsiniz. Evet, ne diyordum? Takım olarak atışlarımızın %60'ı geçersiz. Bundan böyle salondan ayrılmadan önce fazladan 50'şer kez serbest atış denemesi yapmanızı rica edeceğim.
Ne?
Herkes yapacak.
Ama hadi.
Bu dünyanın sayısı.
Olamaz.
Tamam Bay Cruz. Bu takımda oynamak istiyorsanız borcunuzu ödeyin. 2500 tane şınav ve tam 1000 tane ceza turu.
Tanrım.
Ha, ve cumaya dek tamamlamalısınız.
Cuma'ya dek asla bitiremem.
Hiç şansı yok.
Bence de öyle.
Bugünün konusu hücum.
İddiaya girelim mi? Ah, işte yine başladı.
Bir kardeşim daha var. İsmi Linda. Linda zeki kız. Çok politik. Aslında fazla radikal. <laughs> Linda'nın bukleli saçları var. Linda bizim hücum sembolümüz olacak. Ama başlamadan önce ısınalım. Herkes sıraya geçsin. Başlayalım.
Tamam çocuklar, başlıyoruz.
Hadi
çocuklar. Tamam, hadi bakalım.
Hadi.
Pekala, başlayalım.
Buradayım.
Evet.
Enerji çocuklar, enerji.
Hadi çabuk At bakalım.
Hadi. Koş biraz.
Tamam, daha iyi.
Buradayım.
Ve
Koş be.
Hadi hadi hadi.
Hey, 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 hey.
Ben değil.
Bir dakika, hey. Evet, topsuz hareket etmek önemlidir. Sahanın hareketsiz tarafında sabırlı olmalısınız. Adamınızı seçin ve tüm gücünüzle ona yüklenin. Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Yer değiştirin.
Hadi bakalım, yer değiştirelim.
Hadi.
Evet.
Hadi.
Göster kendini.
Yerini kaybetme, tamam mı?
Tamam.
En büyük korkunuz nedir Bay Cruz? Yetersiz kalmak.
Bana bırak, bana bırak.
Vazgeçin Bay Cruz.
Hey, tut şu topu.
Evinize dönün. Pekala, atışlardan önce 7 pas istiyorum. 7.
Tamam. Tamam çocuklar.
Hadi.
Yakaladım. Hadi evet. Yakaladım.
Sağ kanattayım. Hadi.
Bana at, bana at.
Hadi hadi hadi.
Hadi dostum.
Cuma'ya dek bitirmenin imkansız olduğunu biliyorum.
Hadi kız gibi oynama.
Hadi oğlum.
Hadi.
Çok iyi.
Böyle.
Hadi hadi. Dikkatli ol. Bana at, bana at.
Sıraya girin.
Hadi dostum.
Toplanın çocuklar.
Tamam.
Gönder.
Hadi toplanın.
Hadi hadi hadi.
Hadi buraya gel. Tamam.
Pekala, bugünlük bu kadar. Yarın bir maçımız var. Bu gece biraz dinlenin. Unutmayın. Yarın ceketli ve kravatlısınız. Clyde.
İşte. İşte burası koç.
Bay Cruz. Performansınız beni etkiledi. Ama eksiğiniz var. Bana 80 şınav ve 500 tur borçlusunuz. Lütfen salonumu terk edin. Sağ ol Clyde. Beyler, yarın görüşürüz.
Onun için şınav çekerim. Hani biz takımdık? Birimizin çabası hepimizin çabasıdır. Birimizin zaferi hepimizin zaferidir, değil mi?
Ben de yaparım. Birkaç şınav da ben çekerim. Ben de biraz yapabilirim.
Clyde, saymaya devam et. Bitirdiklerinde haber ver.